Merhaba, bugün sizlere bağışıklık destekleyici ve mevsim geçişlerinde özellikle bahar ve kış aylarında vücut direncinizi güçlendirecek, evinizde kolaylıkla hazırlayabileceğiniz shot tarifi vereceğim. Malzemelerimiz kırmızı pul biber, karabiber, bal, zerdeçal, zencefil ve taze sıkılmış limon suyu. Tüm bu malzemeleri homojen bir şekilde dağılması için yarım bardak ılık suya ekleyeceğim ve ardından karıştıracağım. Öncelikle toz malzemelerimden başlıyorum ve yarım tatlı kaşığı şeklinde malzemelerimi suya ilave ediyorum. Zerdeçalımı ekliyorum. Ardından zencefilimi ekliyorum ve bunları yavaşça karıştırıyorum. Ölçü olarak ise ben yarım tatlı kaşığını tercih ettim. Fakat siz dilerseniz tüm bu ölçüleri kendi isteğinize göre ayarlayabilirsiniz. Karışımımın homojen bir şekilde dağılması benim için çok önemli. Dolayısıyla uzun bir süre karıştırmaya devam ediyorum. Son olarak taze limon suyumu ilave ediyorum. Ardından balımı da ekleyeceğim ve karışımım hazır bir duruma gelecek. E, limonun taze sıkılmış olması oldukça önemli bir etken burada. O yüzden limon suyundan ziyade taze sıkılmış bir limonu tercih etmeniz e, sizin için daha iyi olacaktır. E, balımı ve limon suyumu da ilave ettikten sonra şatımız hazır. Şatımız özellikle bu karantina günlerinde ve kendinizi hasta ya da yorgun hissettiğinizde rahatlıkla tüketebileceğiniz ve sizi kısa süre içerisinde toparlayacak geleneksel ve oldukça güçlü bir karışımdır. Ee, İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, dener ve yorumlarınızı bizimle paylaşırsanız çok sevinirim. Sağlıklı günler dilerim.